Bir aksilik çıkmaz değil mi? Eminsin.
Siz hiç merak etmeyin. Bütün mesuliyet bana ait. Siz sadece aradığınız kadının özelliklerini bana söyleyin. Gerisi kolay.
Başta doğurgan bir soydan gelecek.
Vaktiyle bizim köyden saraya bile gelin alırlarmış. Kendi köyümü önermem tesadüf değil yani. Bizim köyün kadınlarının doğurganlıklarına tarih bile şahit.
Güzel.
Başka?
Bu kitapta okudum. İlginç şeyler var. Güzel bir kadında olması gereken özellikleri sıralamış. Saçı, kaşı, kirpiği ve gözü siyah olmalıymış mesela. Dört yeri de beyaz olacak diyor kitap. Yüz, diş, tırnak ve göz bebeği. Burnu, ağzı, ayağı ve eli küçük olursa güzelliğine güzellik katılırmış. Eskiden kayınvalideler bunlara bakarak seçerlermiş gelinlerini. Ah, bakalım bizim şansımıza ne çıkacak. Nasıl bir şeyle karşılaşacağız.
Ho ho! Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kimlerdensin sen?
Bulgar Sadık'ın kızıyım.
Babanı bilir tanırım. Demek senin gibi yetişkin kızı var ha? Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Selam söylersin babana.
Olur. Hadi Karadul.
Muhtar Hayri mi geliyor?
Elinin körü geliyor.
Ne dedik şimdi? Çocukluk arkadaşım Yamalı Hayri'yi sorduk. Ne var bunda?
Asıl önemlisi meşhur zenginlerden Melahat Hanım'ı getiriyor bu köye. Piyango bu, piyango. Bana bakın. Sakın ola saygıda kusur etmeyin. Böyle bir fırsat bir daha ele geçmez. Memleket onların. İşte şimdi o kadın Melahat köyümüze geliyor. Niye? Onların yaveri Hayri emmimiz sayesinde. Hayri sıkı sıkı tembih et. Bu kadına yağ çekin. Hürmet edin. Parayı, hizmeti koparacağız inşallah. Anladınız mı? Hah, geliyor işte. Çalın lan, çalın.
Efendim sizi karşılamaya gelmişler.
İnşallah aradığımızı buluruz.
Merak etmeyin efendim. Buluruz, buluruz.
İnşallah.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tamam. Köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayri, iyi yere kapak atmışsın. Ben Sadık. Tanımadın mı? Bulgar Sadık.
Ee muhtar, bir çay filan ikram etmeyecek misin?
Ne demek efendim, buyurun.
Buyurun efendim.
Buyurun. Kahvemiz biraz köhnedir. Yeni cami de yaptırmak istiyoruz ama bir hayır sahibinin ön ayak olması lazım.
Bizim dağın suyundan.
Hmm. Oh nefis.
Afiyet olsun efendim.
Ey muhtar, söyle bakalım köyün başka ne gibi ihtiyaçları var?
Melahat Hanım efendi, bir sağlık ocağımız olsa diyoruz. Sonra köprümüz. Gelirken görmüşsünüzdür. Deredeki köprü çöktü çökecek. Sonra, sonra...
Hayri, hepsini not al.
Tabii.
Dediklerinin hepsi olacak.
Allah razı olsun.
Hiç merak etme.
Allah ne muradınız varsa versin. Hayır işlere ne kadar düşkün olduğunuzu gazetelerden hep okuyorduk zaten.
Bu beyefendi kim?
Bulgar Sadık. Benim çocukluk arkadaşım.
Öyle mi?
Biz Bulgaristan'dan göçmüşüz zamanında. Hayırlı çok elma topladık bahçelerden. Erikler araklardık. Daha neler neler. <laughs>
Nostaljiyi bırakalım da meseleye gelelim.
Peki efendim. Muhtar, seninle önemli bir mevzuyu konuşmamız lazım.
Yemek hazırlattım. Evde konuşsak.
Hı hı.
Hı hı. Gel bakalım muhtar. Otur şöyle. Telefonda sana söz etmedik.
Bizim buraya gelme sebebimiz var.
Buyur Hayri abi.
Bize özüne, sözüne güvenilebilir, ağzı var dili yok bir kadın lazım. Çocuksuz, dul, sağlıklı, genç bir kadın. Melahat Hanım'ın aile köşkünde özel hizmetçi olacak. Eline yüzüne bakılır, temiz, biraz da saf olsun. Doğurgan bir aileden seçelim.
Doğurgan.
Ha, şunun için diyorum. Nesli sağlam olan kadınlar daha şefkatli olurlar ya, onun için. Biliyorsun, kısır kadınlar <laughs> asabi olur biraz. O da bize gelmez.
Benim bildiğim var birkaç kadın. Hanım daha iyi bilir.
Hı hı.
Melahat Hanım efendi memnun kalırsa bütün köyü abad eder.
Tariflerinize uyan kardeşlerimiz işte bunlar. Nasıl? Birini beğendiniz mi?
Başka var mı? Peki, teşekkür ederim.
Tamam mı? Yakın köylere bakalım.
Hoş geldiniz.
O kız. Köye girerken karşımıza çıkan kız.
Sadık'ın kızı.
Zehra, ona da haber gönderdik ama hayvana çıkmış.
Bulabilir miyiz?
Hı hı.
İsterseniz çağırtalım.
Hemen.
Nerede bunlar?
Bilmem.
İşte buradalar hanım.
Dikkat et. Seni kurtaramam. Ben de yüzme bilmiyorum.
Merak etme, bir şey olmaz. Bir ada, üç koyun ve ortada su var. Şimdi bunları nasıl karşıya geçirirsin? He? Önce birini alırsın.
Hüseyin! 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 Hüseyin'im!
Bilmiyor.
Hüseyin!
Bilmiyor.
Hüseyin!
Yardım et.
Hüseyin'im! Hüseyin!
İmdat! Yardım et!
Hüseyin! Hüseyin'im! Hüseyin! Hüseyin'im! Of anam of! Hüseyin'im! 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 Of! Hüseyin! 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 Hüseyin'im!
Abla! Abla! Babam seni çağırıyor. Gel gel. Misafir geldi. İstanbul'dan geldiler. Jipleri de var. Ho ho.
Ho ho!
Ho ho.
Ho ho!
Ha işte benim kızım. Zehra gel buraya. Oğlum sen götür yine hadi.
Ah.
Yürü. Gel kızım gel. Bak kim gelmiş.
Hoş geldiniz.
Tanıdın mı? Tanıyamadın değil mi? Nereden tanıyacaksın canım? Hayri abin. Hayri abin. Bizim köyden. Askerden sonra İstanbul'a gitti de gelmedi ya. Kızım Hayri abin. Benim çocukluk arkadaşım. Hani ben hep bunları size anlatırdım ya ya. Hayri abin. Büyük kapılarda çalıştıydı yani. Hayri abin. Hala çıkaramadın mı? Ya anlayamadım be kızım. Hayri abin.
Aa, Yamalıların Hayri abi.
Ha? Ha?
Hı hı.
Hani babası kırk yamalıydı? <laughs> Ama kendi şimdi büyük kapılarda yaver. Öp bakayım elini.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hanımefendinin de elini öp. Hani televizyonlarda falan çıkıyor ya. Kocası şirketlerin sahibi, meşhur Melahat Hanım. Memleketin tanınmış zenginlerinden. Hayri ağabeyinin her şeyin sahibi. Hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bak şimdi sana ne diyecek Melahat Hanım.
Seni sabah hayvana giderken görmüşler. Çok beğenmişler.
E, dön de bir bakayım. Bir daha dön bakayım hadi. Aa, güzel maşallah. Evet. Adın ne senin?
Zehra.
Lütfen kendisine sordum. Adın ne?
Zehra.
Aman Sadık, sen de kibarlıktan hiç anlamıyorsun. Sus hele.
Melahat Hanım titiz bir kadındır. Evine alacağı kadının boyuyla, posuyla, sadece yüz güzelliğiyle de değil, edebiyle, konuşmasıyla dört dörtlük olmasını ister.
İnşallah beğenir.
Geç otur Zehra. Tamam. Kaşı, gözü, kemik yapısı, duruşu tam istediğim gibi. Biçilmiş kaftan diyebiliriz. Güzel kız maşallah. Gelinim Sanem'e de benziyor.
Bir tanedir benim kızım. Köyde üstüne yoktur.
Hayri, aradığımızı bulduk. Zaman kaybetmeye gelmez. Hemen hazırlansınlar. Haftaya İstanbul'a gelip bir daireye yerleşsinler. Bu süre içinde ne gerekiyorsa sen ilgilenirsin. E, çantamı ver.
Tamam.
Tabii hanımefendi.
Bunu da ver. Şimdilik ihtiyaçlarını karşılasınlar.
Vay be, paraya bak.
Ben bununla on dönüm tarla alırım be.
Artık tarlayı unut Sadık Efendi. Şehre geleceksiniz, şehirli olacaksınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.